İTÜ ev ziyareti, pardon. Kovan ev ziyareti. Merhaba kardeşim.
Benim iti kartı. Merhaba abi. İçeri gireydik.
Testo Taylan videosu çekiyoruz.
Kanka selam.
Fark ettim abi.
Şey yapayım mı? Merhaba merhaba. Giriş çok kolay oldu.
Görüşürüz. Giriş böyle abi. İstersen halı sahaya geldim de. Çek şu telefonu.
Oğlum Testo Taylan
Tamamladım, kaçıyorum. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz, sağ olasın.
Görüşürüz. Ne demek. Görüşürüz kral. Kendine iyi bak. Abi biziz o.
Bu ara ne oluyor?
Ben vızıldayarak çalışıyorum.
Kankam görüşürüz.
Ben vızıldayarak çalışıyorum oğlum.
Oğlum kovanlar nerede?
Şey, şey.
Ya o.
Çek, çekmeyi unutmuşuz.
Burada, burada karıyla kızla ders yapıyoruz. Dışarıdan gelen karıyı kızı buraya getiriyoruz. Çünkü kapıda gişe yok.
Ne? İTÜ sevişecek yerler mi?
Sevişecek yerler ayrı. Ben onu sana sonra göstereceğim.
Oğlum açık havuz var lan.
Ben bile ders çalışıyorum, öyle düşün ya.
Merdivenleri engelli birileri tasarlamış.
Yaptım dedi, şey dedi bana. Ya dedi senin işin yoksa şu otursana, şu buton nasıl çalışıyormuş onu da öğrensene dedi. Ben onu öğrenmeye çalışıyorum. Hoca orada millet uğraşıyor, ben nasıl çalışıyorum?
Ha, sistemi nasıl çalışıyor hocam? Hocam önce butonu indiriyorsun. Panasonic'i bağlıyorsun, sonra kaldırıyorsun. Ee, diğer Easy Builder'ı bağlıyorsun. Ha dedi, öyle miymiş dedi.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sonra ben hiç
Aa.
Bir de geliyor şey diyor.
şey yapmadım.
Şimdi önce diyor bunu açtık değil mi diyor. Sonra bunu kaldırdık değil mi? Tamam ha öğrendim diye gidiyor diğerlerini söylüyor.
Öyle bir şey geçen kadar.
Olamaz.
Tuna'nın biz çayladı.
Çaylar.
Tuna.
Daha o dönem eskiden de vardı bu video.
Bir şey söyleyeyim mi?
Teşekkürler Tuna.
Döküleni ben alayım da.
Bak bak dinle.
Abi.
Bir tane daha vardı bu videodan.
O reis bize büyük çay almış ya.
Vay.
Eyvallah.
Sana bir sticker daha yaparız, tamam.
Estağfurullah. Uygun oğlum bu.
Ağlama. Sınavların bitmesi şerefine sigara yakıyor.
Ya ne bitmesi oğlum, benim daha sınavlarım devam ediyor.
O zamanlar da <laughs> dur Ege öyle çekme amına koyayım. Ciddiyeti kaybediyor işte.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme.
O zamanlar da bu şey olayı var işte. Daha yeni yeni millet toplanıyor, şeylere falan gidiyor. Bayramdan önce.
Ee?
Bayramdan önce falan.
<laughs> Ona dikkatim dağılıyor.
Ya böyle olur mu? Çok dikkatli abi.
Adam ol ne var oğlum? Manyak mısın?
Beni de götür lan o zaman.
<laughs>
Allah madem fazla var Allah Allah.
Oğlum ben bir kere altı kız bir erkek gittim. Ve o zaman Melike hayatımdaydı. Ve bir gün sonra Erasmus sınavı vardı.
O, o gün ben de vardım oğlum.
Evet.
<laughs>
<laughs> O gün benim hiçbir şey yapmama nedenim
Lütfen vardın ha.
Evet, masada altı tane kız vardı.
Melike'ydi işte.
Ben bunun yanındaydım. Hatta bu diyordu git git falan diyordu. Ben Lina ile gittim o gün.
Ha. Ben hiçbir şey yapmadım.
Çağırmayın.
Yani ben çok sıkıldım.
Sıkıldım ya. Beni çağırmayın kardeşim.
Ne zaman oldu bu olay?
Geçen seneki Erasmus sınavından bir gün önce.
<laughs> Abi konuşmaya devam etsene ya.
Ya kötü değildi de yani hani.
Bir şey diyeyim mi bak. Bak kızla gitsek daha
Tamam
Mal gibi
kötü bak.
reis yani.
kaldım şu anda.
Kız, kızla gitsek daha kötü olur. Beş erkek.
Hangi kızla gittiğimize bağlı.
Ya öyle de. Herkesin sevgilisi olsa okey.
<laughs> Şeye bak.
İkimizin sevgilisi olacak, bunların olmayacak. Saçma olacak oğlum.
Tamam abi kapat artık şunu.
Ya Allah'ım sus artık.
O epik çekim alacağım.
Her video başladığında Furkan susuyor.
Konuş artık.
Konuş artık. Konuş artık.
Gözünden gelen yansımayla. <laughs>
Gözünü çekiyor.
Bu. Ya bu arada gelebilirsin istersen. Hayır demeyiz yani.
Beş toplantısı var ya.
Ne koyayım seni.
Gelebilirsin diyor. Bana demiyordu. Pezevenk işte.
Sana demem oğlum, bu adama derim, ben bu adama güveniyorum.
Niye abi?
Manitan yok mu oğlum?
Bana güvenmiyor mu oğlum?
Sen yavşaksın.
Senin manitan yok mu
Oğlum
Bu adam
lan?
on aylık sevgilim var hala yavşaksın diyor ya.
Ama fakülteye gitmeye çalışıyor.
değil misin?
E şimdi sen nane yemedin mi?
Utanmıyor mu?
Ha.
Ha. <laughs>
Tamam bu, bu videoyu Bengi'ye de yollayalım
Gör.
Aha.
da bakarım.
Bak tam dört var.
En sağ sağda.
Sen kendini al oğlum.
Fotoğraf çekeceğim oğlum.
En sağa geçen kim? Al.
Aa, yeni çekmeye başlamışım.
Rahatsız edicilik. İti var burada böyle. <laughs> Yok yani direkt.
Dünyanın en gereksiz icadı ya. Hadi gidelim.
Bir taş kışlada var. Taş kışlada da şey var. Aha.
Beğenmediğim iki üç şey vardı. Bir, harbiden yaşı büyük olan insanlar dolu.
Ben de onu sevmem.
Abi yüksek yüksek olanlar var işte. Bir de öyle, bizde öyle.
İki, güvenlik bizi şak diye aldı. O ne amına koyayım? Bizim bir çocuk dedi, ben inanmamıştım.
Ama yani
Yani doğrusu inanmadım değil de şaşırdıydım.
ben hiçbir şeyde problem yaşamadım ama öyle ya.
Ben şey gibiydim. Ben arkadaşa selam verip çıkacağım desem okey gibiydi yani.
Yani.
Oğlum öğren...
Yok kanka, kapıya gelmeni istiyorlar. Eskiden isim verdiğinde girebiliyordun. Hani.
Öğrenci kartımıza bile bakmadılar.
Spor salonunuz nasıl?
Gölete.
Beyler on on bir halı saha patlar mı?
Tişörtümüz var.
Ha mis gibi. Bak oğlum arı ile İTÜ yazmışlar.
Özet. Kısa özet İTÜ ama.
Gel gel video çekeceğim şimdi.
Çekiyorum.
İti bu mu kanka?
Kanka kısa özet İTÜ bu. <laughs> Arı. Vız.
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 Hadi gidelim.
Aa.
Kanka karşıda Levent lojmanları. Ne oluyor amına?
Bu askeriye mi lan?
Askeri orası.
Var mı çalışıyor?
Ha.
Celal Şengör nerede kardeşim?
Celal'in aa, odası şeyde, madende, yukarıda.
Geliyor mu lan?
Geliyor arada.
Değil miydi?
<laughs> Öyle öyle. Falan diyor. Gülümsüyorlar amına koyayım. Şu orospu çocuğu antenden bizim fakültenin arkasında da var.
Lan Ege.
Ha, o ne kanka?
Video çekerken yaklaşmıyor amına koyayım.
Kanka şeyler çalışıyor ya.
Ön kamera yaklaşmaz.
Nasıl
Haberleşmeciler çalışıyor.
Ön
Arada vın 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 ötüyor bu
yaklaşmaz amına koyayım?
yaklaşmayabilir ya.
antenler.
Harbi mi?
Ha.
Ne uydu ne? Uyduyla mı?
Ne bileyim ki amına koyayım ne yaptıklarını.
Çok saçma.
Kendi pistin yanına geldik.
Sayemizde iti.
Ne yapacağım oğlum burada ben? Çalışmayan adamın ne işi var burada?
Bir uçak daha.
Benim
Çalış oğlum sen de.
<laughs> İyi, hızlı bir gezi.
Neyse. E, İTÜ ringine de binmedik demeyiz.
Göletin orada zaten son durağı.
Ne güzel oğlum, ringe de bindik.
Ondan
Ne iyi ettik geldik be.
göletin oradan şey yaparız.
Peki doğru yöne bindik değil mi? Yukarı gitmiyor yani.
Kanka üstünde
Giderse de oradan bir daha gideriz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Abi. Yapacak bir şey yok.
üstünde gölet yazıyor.
Ama eskiden bizde de böyle ring vardı.
Var mıydı? Vardı vardı.
Vardı vardı.
Evet.
Var var bu vardı.
Bence sizin linkler daha güzel ya.
Heh anladım.
Kalabalık olduğunda çekilmiyor bu yani.
Evet kanka. Bu bu değil.
Gayet gayet. Tam senin eşekliğin tamamıyla ya. Gerçekten tam bir eşeksin ya.
Oğlum.
Kanka ya.
Ringe niye el ettin ya? Ringe niye el ettin ya?
Abi geziyoruz geziyoruz. Bu adam
Sen her gördün, sen her gördüğün otobüsü el eder misin öyle?
Asla.
Bir, bir kere yanıt be adam.
bilmeden edemem.
Gerçekten. Hayır. Yok galiba, biz de ineceğiz herhalde.
Burada güneş saati varmış. Burada güneşin.
Yine karşıdan geri bineceğiz.
Gerildi.
Oğlum inmiyor millet.
Tamam iniyoruz, devam.
Niye iniyorsun oğlum?
Sen inbin yapmak gerekiyormuş.
<laughs> İndi bindi alacak şimdi.
Kilçik mi yapıyorsun oğlum?
Gerçekten. Aynen.
Kanka bizimki gibi yarak gibi interneti yok değil mi?
Bu Hazarfenmiş.
Güzel.
Ne var?
üç yüz megabit falan alıyoruz. üç yüz üç yüz elli megabit alıyoruz.
Çok iyi lan.
Eduroam mı var?
Edron var. Her yerde Edron var bu arada.
Türknet, Türknet, Türknet yok.
Hayır. Her yerde şey var yani, yemekhane dahil.
Size de geldi mi kullanıcı adı şifre?
Ne yani?
Eduroam'a.
Şeyle giriyorsun ya. Okul maili şifren.
Tamam.
Ha.
Sistem şifresiyle giriyorsun.
Bizde de var.
Bizde yoktu işte, şifresizdi, artık şifreli.
Bizde de var.
Nasıl şifresizdi ya?
Bizde şifresiz oğlum.
Ve direkt giriyordu.
Bu sene başladı.
Çok saçma lan. Bizde hep şifreliydi.
Direkt bağlanıyor kanka.
Bizim mahalle fakültesi bir orta bahçesi var. Hani o kadar güzel.
Burası buranın prototip atölyesi mi abi?
Ha, öyleymiş kanka.
Hamur açmaya devam ediyorsun.
Aynen abi.
Muska katmer.
Aynen.
E, mermere güzelce yapıştırıyorsun.
Aynen abi.
Bu kadar bilemez ya.
İki buçuk kilometre gözüküyor.
Anasının nikahıymış abi. Oğlum camiye geldik lan.
Kanka bak şuradan boğaz gözüküyor. Bari oraya gidelim, boğazı görelim.
Tamam tamam gidelim.
Baksana oğlum şuna. <laughs>
Oğlum kestirme yol vardır lan.
Dayı bunu çimenliklerden yardırırız lan dümdüz.
Şuradan şuradan şuradan.
Oğlum dümdüz çimenlere gireriz.
Şuradan mı?
Ha.
Aynen gireriz.
Hadi inşallah.
Gidelim de bakarız.
Orman vardır. Dayı dikenli tel olacak hal yok ya.
Ya şuradan
Beyler otobot camide iki rekat namaz kılıyor.
Tam gözüküyor lan.
Oğlum yalan mı söyleyeceğim lan?
Aslında harbi gözüküyor.
Burası Teknopark'mış. Tek binadan oluşan.
Oğlum bayağı gözüküyor ha.
Aynen. Bu da bu da Boğaz
Normalde
Reis.
<laughs> Yıldız Kent amına.
manzaramız.
şu karşıdaki gece konduların olduğu arazi var ya
<laughs> Kente bak bir bina bina.
Yine ama.
karşıdaki.
Ha.
Oraların hepsi İTÜ'ymüş normalde, çökmüşler.
Buyurun. Vay amına.
Baya baya çökülmüş yani.
Neyse.
Hala İTÜ arazisi onlar. Hiçbir tapulu değil. Evet.
Hayır,
Bosfos gördük. Sus lan, ne güzel çekiyorum. Ondan sonra bir ay sonra yalvarırsın Ege video nerede diye. İTÜ'de sevişilecek yerlere geldik.
Normalde bunlar
Oğlum biz nereye geliyoruz amına koyayım?
bunlar kız yurdu.
Oley.
Erkek bilmiyorum.
Abi dur, ayağıma bir şeyler batacak, çekil.
Ama erkekler de kalıyor bunlarda.
Çekil ne oğlum, basarken ne alaka bizle?
Kahraman.
Neyse tamam, sıkıntı yok.
Ama burası da gölet işte. Burası aslında sevişilecek mekandı.
Güzel.
Tamam geri dönek buradan, daha da gitmek.
Hadi.
Yani inmek yani.
Nasıl geri dönek? İnmeyek mi?
İnmeyek yani.
Güzelmiş.
İyi tamam.
Keyifli.
Evet.
Camları sikmişler biraz ama olsun.
Ağaç maaç. Evet. Burası, burası çok büyük sevişilir burada ya.
Ya şu an bu şuna vurasım geldi niyeyse ama.
Yok yok kanka, kamera mamera var.
Kanka.
Yok yok vurmam.
Nereye gidiyoruz amına koyayım?
Anladım, saçma
Var yok.
Kanka şuradan geçiyorduk işte, bir şey yok ya, aşağı yoldan.
sapan yerlere dağlardan indik oğlum, dağlardan.
Aşağı yoldan gidiyoruz ya.
Neredeyiz?
Anasını amındayız. Dağda dağda.
Garip grup yerlere geldik ya.
Hatice Mercan antrenman.
<laughs> Günlük Kürt dozumuzu aldık.
Eşekler çay içiyor.
Dümenden içi.
Ben yemek.
Hesaplıyorum çıkmıyor, tamam mı? Furkan'a gösterdim, dedim ki bu işlem böyle yapılmıyor mu? Evet dedi, bir daha hesapladım yine çıkmadı. Sonra Furkan'a bir baktım, lan dedim işte hesap makinen radyanda kalmış.
Ha biliyor musun?
Böyle.
<laughs> üç sayfa işlem yaptığım şeyde hesaplayacağım madem.
He he işte sonra durdu. Ben gittim hocaya mail attım. Hocam dedim ben böyle böyle radyanda kalmış. İşlem benim yanlış çıkmış. Amına koyayım hoca bana sövmedi ama sövüyormuş ki mail attı.
Döşemiş buna.
Şeydir size bu ne biçim bir mail, siz, e, size ra, e, kosinüs sinüsle hesaplattım. Sonuç değiştirmez ki bu mesaj, e, bu mailini görmezlikten geliyorum demiş.
Bir de şey yaz, ne alaka ya?
He ne alaka yaz.
Soru işareti, soru işareti, soru işareti, soru işareti.
<laughs> Öyle bir şey almış. Amına koyayım cevap da veremedim.
Çıktım ben yapmışım amına koyayım zaten.
Neyse sonra sonuçlar açıklandı.
Gidiyor gönlümün efendisi.